Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Opera GX'teki çökme sorunu nedir, neden kaynaklanır ve nasıl çözümlenir sorularına bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Opera GX tarayıcınızın adres çubuğuna geçerli bir site ismi yazarsanız sorun çözülecektir. Eğer her defa girdiğinizde böyle bir ekran çıkıyorsa, yani çökme sorunu yaşadığınızı belirten ekran çıkıyorsa, ayarlardan ana menüyü Google veya başka bir arama motoru seçebilirsiniz. Tabii ki tarayıcınızın arama verilerini, çerez verilerini temizledikten sonra tarayıcınızı kapatıp açıp tekrar açtıktan sonra, kapatıp açtıktan sonra çökme sorununa gittiğini göreceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.